Arkadaşlar, niyet sizden olsun. Niyetinize dair cevap, mesaj evrenden size olsun. Hadi bakalım, şöyle bir niyetinizi alın, içinizden geçirin ve evrenden gelen, meleklerinizden size gelen mesajı şöyle güzellikleriyle, farkındalığıyla, huzuruyla alalım. Ben hemen şöyle, evet, şuradan almak istiyorum. Çok güzel, gerçekten harika. Hızlı ilerlemeye devam et ve hayırı cevap olarak kabul etme. Mucizevi çözümlerin ortaya çıkmasını bekle dedi evren size. Mucizevi çözümler yolda. Korkmadan gerçekten her şeyin en layıkıyla, hayırlısıyla olacağınıza inanın. Oldu bilin arkadaşlar. Şifa olsun, huzurlu olsun, sağlıcaklı olsun.